Ana menüden dilediğiniz ürün kategorisine ulaşarak ilgili ürünleri listeleyebilir ve detay sayfalarına erişebilirsiniz. Ürün detay sayfasında ürün açıklamalarını, diğer müşterilerimizin yaptığı gerçek kullanıcı yorumlarını, varsa taksit seçeneklerini ve gel al fiyatlarını görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz ürünü sepetinize ekleyebilirsiniz. Sepet sayfasına geçerek eklediğiniz ürünleri görüntüleyebilir, adetlerini artırabilir veya azaltabilirsiniz. Kampanyalı ürünlerde sepete iki veya daha fazla ürün eklendiğinde bir sonraki siparişinizde kullanabileceğiniz ek puanlar kazanabilirsiniz. Kazandığınız bu ek puanlar sepetinizde görüntülenir. Üyeliğiniz puan kullanımına uygunsa ve önceki alışverişlerinizden puan kazandıysanız, web sitesinde "Puanımı kullan" seçeneği ile bu puanları kullanabilirsiniz. Mobil uygulamada ise puan kullanımı ödeme aşamasında yapılmaktadır. Ödeme sayfasına git butonuna tıkladığınızda, eğer giriş yapmadıysanız sistem sizi otomatik olarak giriş ekranına yönlendirecektir. Mevcut üyeliğinizle giriş yapabilir ya da yeni bir üyelik oluşturabilirsiniz. Ödeme sayfasında varsa geçerli kuponlarınızı kullanabilir, teslimat yöntemi olarak adrese teslim veya gel al noktasından teslimat seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Gel al noktası seçildiğinde bazı maliyetler düşürüldüğü için daha avantajlı fiyatlarla alışveriş yapabilirsiniz. Son olarak fatura adresinizi girerek ve adrese teslim seçeneğini tercih ettiyseniz kargo firmasını belirleyerek kredi kartı veya havale E F T ödeme yöntemlerinden biriyle siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Siparişinizi tamamladınız ancak nakit ihtiyacınız oluştu ve ürün henüz size teslim edilmedi ya da kargoya verilmedi. Ana menüde yer alan Bize Sat, Hemen Sat butonlarını kullanarak satışa uygun siparişlerinizi görüntüleyebilirsiniz. İlgili sipariş içerisinden satmak istediğiniz ürünleri seçip sepete ekleyerek, I B A N ve fatura adres bilgilerinizi ekleyip eğer ekli ise seçip Bize Sat işlemini kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Bize Sat kapsamında yapılan satışların ödemesi, ilgili ürünün ait olduğu gerçek sipariş tarihinden itibaren yirmi dört saat sonra alıcının hesabına aktarılmaktadır. Bu süreç, olası sahtecilik veya dolandırıcılık girişimlerini önlemek ve hem Rima Gold hem de müşterilerimizin sistem güvenliğini en üst düzeyde sağlamak amacıyla uygulanmaktadır.